Merhabalar arkadaşlar, ben Ecem Korkut, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle Airfryer açılışı yapacağız. Yani şöyle bir açacağım. Şöyle keselim. Hem böyle e, paketten nasıl çıkıyor onu göstermek istiyorum. Daha sonra da pişirdiğimiz şeyleri göstereceğim. Ben heyecanlandım biraz da o yüzden bir konuşurken <laughs> sıkıntılar yaşayabiliriz. Ve şu an yalnız açıyorum. Ben hemen açıp geleyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Trendyol'dan aldık biz. Evet, bu dış Trendyol'un kılıfını açtım. Şuradan çıkarabilir miyim ki? <laughs> Tek başıma açılış yapmak çok zor. Hemen çıkarıyorum ve tekrar yeniden geleceğim.
Evet, gördüğünüz gibi o Trendyol kılıfından çıkarmış oldum. O da şurada. Biz Xiaomi'nin şu altı litrelik cihazını aldık. Aynı zamanda üç buçuk litrelik cihazı da var biliyorsunuz. Ama bizim kahve makinemiz siyah olduğu için onunla uyum sağlar diye düşünerekten bunu sipariş etmiş olduk. Hem e, bir yaptığımızı iki sefer yapmayalım. Yani hani bir seferde bitsin diyerekten de altı litresini almış olduk. Bakalım, umarım memnun kalırız diyorum.
Arkadaşlar her yerinde bantlamışlar. Bir burayı kesiyorum, <laughs> bir burayı kesiyorum. Neyse. Hazır mıyız? Dıt dıt dırıt. Açıyorum. Paketlemesini ben beğendim arkadaşlar genel olarak. Bakın burada köpük falan da koymuşlar. Ama tabii ki <laughs> yalnız açtığım için hemen bunu çıkarıyorum ve size tekrardan kamerayı açıp göstereceğim.
Açılış videosu şu bantları çıkarmadan olmaz diye düşündüm.
Çıkardım.
Hemen açılış bantlarımızı da söküyorum. Güzel kargolamışlar ama ya. Yani beğendim ben gerçekten Trendyol'dan beklenmeyecek bir performans. Ya da Xiaomi'nin satıcı herhalde Xiaomi'nin kendisiydi. O yüzden olabilir. Gerçi bantlamasalar da burası hemen açılıyormuş gördüğünüz gibi. O yüzden iyi olmuş bantladı. Bunun içinde ne var? <laughs> Hemen bunu da açıyorum. Daha sonra size göstereceğim. Hmm, tamam. Şu tuşu çıktı. Ama şey çıkmadı ya. Izgarası çıkmadı. Biz ızgarası da çıkar diye beklemiştik. Çünkü üç buçuk litrelik olanlarda bir de üst ızgarası vardı. Neyse. Yapacak bir şey yok. Cihaz aynen bu şekilde arkadaşlar. Şunu da takacağım birazdan. Son haline bir daha çekerim belki. Sürekli <laughs> kapatıyorum ama sürekli çekecek bir şeyler buluyorum. Evet, vallahi cihazda tam bir yeni kokusu var. Ya böyle biraz plastik kokusu da olabilir. <laughs> Emin değilim. Bakın şurayı böyle taktım buraya. İçini de göstermek istiyorum. Bunu böyle kaldırıp yıkayabiliyorsunuz. Buralarını da bu şekilde yapmaları güzel olmuş. Çünkü yerleştirirken çizmeyecek. Yerleştirmesi de çok kolay arkadaşlar. Yıkadıktan sonra şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Bu kadar. Zaten yapmak istediğim bazı tarifler var. Onları denedikçe tekrar görüşürüz diyorum. Ve hepinize iyi günler diliyorum tekrardan.
Evet, şimdi fişe taktım arkadaşlar. Şöyle hemen bir göstereyim. Buradan açma kapama tuşu var. Açıyorsunuz. Daha sonra bakın buradan süre ayarını kendi e, belirliyor. Ama şu tuşlardan arttırıp azaltabiliyorsunuz. Şuradan e, derecesini ayarlayabilirsiniz. Artı eksiden tekrar derecesini arttırıp azaltabilirsiniz. E, İlk izlenim olarak bizim hoşumuza gitti ama keşke içinden şey çıksaydı, yani ızgara çıksaydı. Ben onu araştırmadım açıkçası. Küçüklerinde, üç buçuk litrelerinde o ızgara çıkıyorsa bunda da çıkar demiştim. Yapacak bir şey yok. Şimdilik beğendik gibi ama bakalım tabii ki pişirme gücüne, daha sonra pişirme lezzetine göre değerlendireceğiz ilerleyen zamanlarda. Evet arkadaşlar, şöyle kısa bir bilgilendirme için tekrar kamerayı açayım dedim. E, Xiaomi'mizi böyle buraya, bu köşeye yerleştirdik. Ben de hem temizliğini yapayım istedim. Çünkü çalıştırmak istiyorum artık, bir bir şeyler denemek istiyorum. Hem çekebilmek için hem de merak ettiğim için. Şöyle sirkeli su yaptım. Annem kendisi sirke yapar benim hep. E, bu şekilde kaynamış suya biraz sirke koyaraktan bu çıkmayan, yani suyla yıkanamayacak kısımlarını bezle siliyorum. Daha sonra da duru suyla sileceğim. Şu çıkabilen aksamlarını ise normal bulaşık deterjanıyla yıkadım. Onlar da şu an kuruyor. Akşam deneyeceğim, bakalım, heyecanlıyım. Bu şekilde böyle bir bilgilendirme yapayım istedim. Hem siz de nasıl temizleyeceğiz vesaire gibi aklınızda sorular varsa bunları da gidermiş olurum diye düşündüm. Evet, tabii ki ilk deneyeceğim tarihi buydu arkadaşlar. Aa, yakmışız. Ben e, normalde on sekiz dakika gösteriyordu. yirmi iki dakika falan yaptım. iki yüz derecede bu şekilde olmuş ama ben biraz yanık seviyorum. on dakika olunca, yani on dakika kalınca bir karıştır dedi. Şöyle bir karıştırdım, geri koydum. Gördüğünüz gibi bu şekilde şu yanıkları görmezsek gayet güzel ama ben yanık sevdiğim için yerim yani. Bu şekildeydi ilk yemeğimiz. İkincide görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yemeğimiz de tavuktu. Biz üç kişiyiz. üç tane şöyle tavuk attık. Bakın derileri bu şekilde olmuş. Arka kısmı da böyle olmuş. Gayet güzel olmuş. Böyle bir tane patates de ekledik. Nasıl olacak, aynı zamanda olacak mı diye. Gayet güzel gözüküyor. Bakalım tadı nasıl. Evet, bugün bir de et denemek istedik cihazımızda. Şimdi ben buna sarımsak, sirke, ondan sonra zeytinyağı ve baharatlar ekledim. Bu bizim sevdiğimiz baharatlar. Kişiden kişiye değişebileceği için onları saymıyorum. Ama ben dereotunu çok yakıştırdığım için dereotu falan da ekledim. Aklınızda bulunsun. Şimdi bunu cihazımıza yerleştireceğim. Daha önce yerleştirirken hiç çekmedim, fark ettim. O yüzden şimdi şöyle yerleştirirken göstermek istiyorum. Bu şekilde normal yerleştiriyoruz. Hem içine kaç tane sığdığını da görmüş olun. Yani bunun üzerinde buzluktan çıkarırken biftek yazıyordu. Biftektir diye düşünüyorum. Şu şekilde koyuyorum.
bir, iki, üç, dört, beş tane sığmış oldu. Daha altı yedi tane de sığar ama biz beşerli paketlediğimiz için bu şekilde koyduk. Ee, birazcık yağ kaldı üstünde. Onu da şöyle üstüne gezdireceğiz. Yani sosladım kapta. Şöyle elimle sıyırayım ben. <laughs> Tamam. Bu şekilde. Daha sonra şöyle kapatıyorum. Baba basıversene ya. Babamdan yardım istiyoruz. Evet, seçiyoruz. Devam. Devam et. on iki dakika diyor. Bence on iki dakikadan fazla sürer. on beş yapalım biz bunu baba. Tamam. Şimdi çalıştırıyoruz. Tamamdır. Bu kadar. Evet, şimdi öttü. Açıyorum. Biz galiba biraz fazla pişiriyoruz. Hafif böyle yanıyor ya da üstündeki sos da yanıyor olabilir. Bence tam pişiriyoruz. Öyle düşünüyorum. Gayet güzel gözüküyor ama benden tam puanı aldı bu yemekte de. Evet, şimdi yeni bir şey denemeye karar verdim arkadaşlar. Çünkü içim kaynıyor. Şöyle sufle yaptım. dört tane sığdı gördüğünüz gibi. Hemen yerleştiriyorum. Evet, şimdi şuradan açtık her zamanki gibi. Şimdi buna geldik. Ama ben kaç dakika pişireceğim? dokuz dakika falan pişireceğim. dokuz dakika bizim için yeterli. Bakalım derecesine yüz altmış diyor. yüz altmıştan biraz yükselteceğim. yüz seksen, yüz doksan olsun. Tamam, güzel. Başlatıyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Evet, şimdi bitti. Suflemiz pişti galiba. İlk defa açıyorum sizinle beraber. Eğer sufleyi güzel yaptıysa bu cihaz benim için okeydir. Ama e, güzel yapmadıysa bir daha düşüneceğim. Sufle kırmızı çizgimiz yani. Hadi bakalım. Wow diyorum ama bir bakacağım nasıl yani, pişmiş mi pişmemiş mi, ıslak mı ıslak değil mi, kek gibi mi? Bence güzel olmuş gibi duruyor ama tabii içine bakarken de çekeceğim birazdan. Umarım güzel olmuştur diyorum. Ee, Evet, hadi bakalım. Bismillah. Oo. Bakın ıslak yani. Biraz çok pişirmiş de olabilirim belki ama ıslak, güzel, fena değil. Şöyle koydum. Hadi bize afiyet olsun.
Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir günden size tekrar merhaba diyorum. Gördüğünüz gibi kestane yapmayı deneyeceğim bu sefer. İnternette başka bir airfryer videosunda gördüm ki on iki dakika ve iki yüz derecede gayet güzel oluyor kestaneler. Şu şekilde altlarından çizik attım. Evet, çalıştıralım bakalım. E, açtık cihazımızı buradan gibi on iki dakika iki yüz derece. Bakalım nasıl olacak, hemen çalıştıralım.
Birazdan sonucuna beraber bakarız.
Evet, şimdi açtım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bence gayet güzel olmuş. Zaten çatlamış. Bir de tatlarına bakalım biz. Ben zaten en son şöyle bir toplayacağım yaptığım yiyeceklerle ilgili böyle bilgi vereceğim. Hepsini tek tek değerlendireceğim. Bu şekilde olmuş gördüğünüz gibi. Yani bu da güzel gözüküyor. Tabii yedikten sonra değerlendirdiğim zaman tekrar konuşuruz diyorum. Ve bir sonrakinde görüşmek üzere diyorum. Evet, bugün Xiaomi'mizde köfte deniyoruz arkadaşlar. Köftenin rengi neden bu kadar sarı diye sormayın. Çünkü birazcık zerdeçal attım. Aklınızda olsun, çok yakışıyor. Bakalım nasıl olacak. Hemen koyuyorum. Et ayarında yapacağım. Açtık. Evet, on iki dakikada deneyeceğiz. Daha sonra işte bu sefer altına gördüğünüz gibi yağlı kağıt koymuştum. Olmadı on iki dakikada pişmezse bir de çevirir tekrar pişiririz diye düşündüm. Evet, az önce uzatmıştım beş dakika kadar. Güzel gözüküyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugün de şöyle tavuklu, sebzeli bir şeyler deneyelim istedik. Bunu da çekeceğim ve artık bu son videosu olsun. Şöyle bir değerlendirelim ve artık YouTube'a yükleyeyim diyorum. Bir de piştikten sonra görelim. Hemen atıyorum. Gayet güzel gözüküyor. Gene bir tık fazla pişmiş şuralar ama böyle tam piştiğini düşünüyorum ben. Yandığını düşünmüyorum. Zaten olması <laughs> gereken böyleydi diyoruz. Bu da gayet güzel oldu arkadaşlar. Ve son yemeğimiz böyleydi. Bir değerlendirme videosu çekelim ve artık bitirelim diyorum.
Tekrar merhabalar arkadaşlar. Şu Airfryer videosunu bitirmek için geldim. Size yaptığım şeyleri şöyle bir özet geçerek anlatmak istiyorum. Öncelikle et, tavuk, balığı çok çok güzel pişiriyor. Balık pişirmesini çekmedim ama gerçekten balığı da çok güzel pişiriyor. Dışı tam böyle çıtır çıtır, içi de sulu sulu kalmış oluyor. Yani ben en çok et, tavuk ve balık pişirmesinden memnun kaldım. Patates de gayet güzel pişiriyor. Onun haricinde kestaneyi de çok çok güzel yapıyor. Ben sadece çok fazla köfte pişirmesinden memnun kalmadım. Onun nedeni de altına yağlı kağıt sermiştim hatırlarsınız. Belki o olabilir. Sufleyi vesaire onlar da gayet güzel pişiriyor. Zaten aynı fanlı fırın mantığı. Daha sonra bir de sebze yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Sebzeleri de çok çok güzel yaptı. Yani biz genel olarak çok çok memnun kaldık ve fiyatları da gerçekten bu ara çok çok düştü.
Sandalyelerim şu an dönüyor. Fiyatlar da şu an çok çok düştü. E, bence değerlendirebilirsiniz. Evinize bir airfryer alabilirsiniz. Biz airfryer aldıktan sonra gerçekten fırın kullanımımızı bayağı azalttık. Çünkü fırından çok daha iyi pişiriyor dediğim gibi. Fırın biraz daha kurutuyor. Ama airfryer e, böyle içine sulu sulu bırakıyor gerçekten. Daha sonra e, söyleyebileceğim ne var? Açma kapamasını zaten nasıl açıldığını kapandığını gösterdim. Otomatik modu var. Direkt açma tuşuna bastığınız zaman otomatik modda çalıştırabiliyorsunuz. Hiçbir işte köfte, balık, et seçmeden de çalıştırabiliyorsunuz. Daha sonra içine silikon kaplar alarak zaten birçok şey pişirebilirsiniz. Ben gayet memnun kaldım arkadaşlar söylediğim gibi. Tabii ki eğer bol yağda kızarmış şeyler seviyorsanız belki çok fazla hoşunuza gitmeyebilir. Ama daha sağlıklı, az yağlı şeyler tüketmek istiyorsanız tam size göre diyebilirim. Fiyatları da dediğim gibi baya baya düştü. üç sekiz yüze düştü sanırım en son bizimki. Bizimki beş litre olanı. Bir de bunun üç buçuk litre olanı var. O da iki bin beş yüz iki bin dört yüze kadar düştü diye hatırlıyorum. Bence eğer bir airfryer'ınız yoksa edinmenin tam zamanı diyorum. Umarım faydalandığınız ve memnun kaldığınız bir video olur. Sorularınızı aşağıda bırakabilirsiniz. Hepsini cevaplarım. O zaman videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım sorularınızı yanıtlayabildiğim bir video olmuştur diyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.